Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hiç yemediğim ve tadını merak ettiğim ejder meyvesini bugün alacağız. Tadını gerçekten çok merak ediyorum. Gördüğünüz için, içindeki şeyler. Tadı nasıl bilmiyoruz ama deneyeceğiz bugün. Arkadaşlar şimdi evimize geldik. Gördüğünüz gibi ejder meyvesini önümüze koyduk. Birazdan da keseceğiz. Arkadaşlar bu arada küçükler özellikle bu, bu bıçak tutma işini büyüklerden yardım alarak yapsınlar. Ben büyük olduğum için ailemin, ailemden yardım almıyorum. Biz ejder meyvemizi marketten alırken iki tanesini açmışlardı. Birinin rengi beyaz, birinin rengi ise mordu arkadaşlar. Bilmiyoruz bize hangisi denk gelecek. Şimdi deneme zamanı. Bakalım tadı da kendi gibi güzel mi? Bizimki mor çıktı. Nereye koyayım bunu? Şimdi arkadaşlar tadım zamanı, bakalım tadı nasıl? Arkadaşlar tadı tatlı, güzel. Siz de marketten ejder meyvesini alarak deneyebilirsiniz. Bilmiyorum size na- nasıl bir renk çıkacak. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.